Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün yine zengin öğrenci ve fakir öğrenci Brawl Stars boyama challenge yapıyoruz. Ve ben Deniz, karşınızda tarafsız öğretmen Can. Evet, tarafsız öğretmen Can olarak ne kadar tarafsız olduğumu biliyorsunuz. Gerçekten diğer videolardan.
Kesinlikle biliyorum. Ben özellikle kendi adıma böyle bir...
Sen yavrum gözlüğünü takar mısın?
Tabii hocam.
Evet.
Ben de ben de müdürün yardımcısıyım.
Evet, müdür yardımcısı da burada. Brawl Stars boyama challenge yapıyoruz. Bakıyoruz önce karakterlerinize. Yavrum, senin karakterinin adı ne?
Mortis.
Şeytan Mortis.
Senin karakterinin adı ne Rüyacığım?
Jojo. Jojo.
Ay çok güzelmiş seninkisi bak gerçekten.
Benimki şeytan şeytan ne biçim kelime.
Benim benimkinin adı da Şör.
<laughs> Bakın bakın yardımcı öğretmeniniz bile size destek olmak için boyama yapıyor burada sizinle beraber.
Şör boyu.
Teşekkür ediyoruz bizler.
Nasıl kaliteli bir okuluz, nasıl kaliteli.
Arkadaş, arkadaşlar ben sarı alacağım çünkü altın boyamak istiyorum.
Öğrencilerimize çok aynı kıymeti veren bir okuluz gerçekten. Rüyacığım, bu boyalar eminim senin değil mi? Arkadaşınla da paylaşıyorsun gerçekten.
Hmm, paylaşıyorum tabii ki de.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Paylaşıyor musun? Evet.
Paylaşıyorum.
Şimdi size
Ben boyamaya başladım bile.
Bir dakika, benim boyalarımı, benim bu boyalarımı da gösterir misin lütfen?
on dakika uygundur.
senin boyaların mı?
Ben evet hocam, böyle iyice böyle kötü olmadan atmak istemiyorum. İsrafa düşmüyoruz biz. Biz israf etmiyoruz.
Ar
Aa, takdir ediyorum. Gerçekten takdir ediyorum. Rüyacığım, sen mi verdin arkadaşın eski boyalarını? Ay ne kadar ne kadar şeysin gerçekten, düşünceli.
Ya ama ya.
Ne kadar düşüncelisin.
Ar arkadaşlar ben daha başlamadan da ben daha elini boyadım.
Sen başlayabilirsin yardımcı öğretmen, sıkıntı yok.
Ben de baş.
Evet, yedi dakika veriyorum size. yedi dakika içerisinde.
yedi yedi dakika çok. Bence baba birazcık az olsun. Bence onların üç dakika, dört dakika, beş dakika falan var.
Abartma Rüzgar.
Yani bence Rüya'ya yedi dakika verelim. Başak'a beş dakika verebiliriz istersen.
Hocam olmaz ama ya.
Yani bilmiyorum. Yardımcı öğretmenim, siz ne diyorsunuz?
Bence ikisine de beş beş altı dakika verelim. yedi yedi sekiz çok ya.
Aa, boyamaya ben söylemeden boyamaya başlamıyorsunuz kesinlikle.
Ben ba ben başlamış gibi gel.
Değil mi? Kim başlamış? Rüya hayatta öyle şey yapmaz. Yardımcı öğretmenim, karıştırma öyle şeyleri. Bak babasıyla konuştuk biz dün akşam. Evet.
Ne dedi? Ama
Evet. Dedi ki benim kızım yarınki boyama
benden de selam söyleyin Rüya'nın babası hocam.
benden.
Ben boyamıyorum.
Artık öyle bir şey. Benden de söyle.
<laughs> Dedi ki yarınki Brawl Stars boyama challenge için Rüya gerçekten çok heyecanlı dedi. Bu akşam uyuyamadı dedi. Ee, ben <laughs> aynen yani kazanmak için çok şey dedi, hani çok hevesli dedi.
Uyusun dedin ya.
Hevesinin kırılmasını istemiyoruz dedi. Adil bir yarış olacağından en ufak bir şüphemiz yok dedi. Size güveniyorum dedi. Dedim ki ben de gerçekten bizim okulumuzu ve benim şahsımı tanıyorsunuz.
Oradan da dedin ki Rüyaya selam söyle.
Hiçbir şekilde hiçbir şekilde dedim şey yapmayız ama Rüya kendi başarısıyla gerçekten bu şey yapacaktır.
Neden Rüya'da da babasına.
Ama tam duyamadım kendisini telefonla konuşurken çünkü kulaklığım bozulmuştu. O yüzden şey olmadı ama bunun bunun bir alakası yok bu şeyle.
Yani kulaklığı bozulmuş.
Evet.
Ben
Kulaklığım bozulmuştu sadece yani.
benim boyama, benim boyamam, ben boyamaya başladım bile.
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim?
Aferin yardımcı öğretmenim.
Benim karakterimin bu halin fotoğrafı yok hiç şeyde aramamadım.
Şey yazar, Şeytan Mortis güncellemesi. Bak şu, anne az önce çıktı bak. Şeytan Mortis.
Anne mi?
Anne, anne mi?
Anne mi? Anne mi?
Bu mu?
<laughs> Yavrum bak ne kadar şey yapıyor ki, ne kadar gönlü geniş, ne kadar gönlü geniş ki şey yapıyor. Rüyacığım gel, gel, gel seni te- şey yapıyorum.
Sağ ol.
Tebrik ediyorum gerçekten arkadaşlarına bile böyle bir anne sevgisiyle kucaklayıp her şey eşyalarını onunla paylaştığın için. Evet, hazırsanız başlayalım. Başak bizi çok meşgul ettin gerçekten.
Kusura bakmayın hocam. Başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Ben başladım bile.
Size yedi dakika veriyorum. yedi dakika.
yedi dakika olmasın ya. yedi dakika çok.
yedi dakika veriyorum.
Neresi çok hocam benimkinin?
Başlayın yedi dakika içerisinde.
Ben ondan iki, iki istediğim ton değil.
En güzel, en güzel boyayan kazanacak.
Ben, ben ondan, ben, ben.
Hangi ton lazım kızım sana? Hangi ton?
Ya bana bir tık daha bunun koyusu lazım.
Bunun koyusu, bunun koyusu şu mu acaba? Şu.
Hocam bana da oradan turuncu, açık bir turuncu verebilir misiniz ya?
Şu.
Kızım ben şey miyim yani?
Hocam ne olacak açık bir tane verseniz?
Kendin, kendin bulsana.
Tamam buldum hocam. Sağ olun, var olun gerçekten.
Rüyacığım çok güzel başladın gerçekten.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten bak çok başarılı gidiyorsun.
Arkadaşlar ben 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 bir müdür yardımcısı olarak F B'li olduğu için sarı lacivert yapacağım.
Evet, müdür yardımcımız Fenerbahçeli. Rüyacığım sen hangi takımlısın?
Arkadaşım nasıl bir şeyin varsa bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de Fenerbahçeliyim.
Sen hangi takımlısın kızım?
Ben Galatasaraylıyım tabii ki de hocam.
<laughs>
Kaybedenler takımı.
Efendim?
Ya Rüyacığım oralara girme ne olur.
Gir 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 arkadaşım, Allah için gir.
<laughs> Gerçekten çok canımız sıkkın <laughs> o konuda girme oralara.
Gir. Girin ya.
Evet.
Ben ben
Kimler kimler geldi geçti buralardan da işte şampiyonluk hep bizde. Bu halk her zaman Galatasaray'ın yanındadır.
ama bakın
Derste konuşursan bir daha sana sıfır vereceğim bundan.
Tamam hocam.
Gerçekten konuşabilirsin ama ben izin verdiğim zaman. Benim istediğim şeyleri söyleyeceksin.
Tamam hocam.
Ben tarafsız bir öğretmenim.
Tabii hocam. O, biliyorum hocam.
arkadaş ba- bakın bakın sen Galatasaray Galatasaray'ın birinci her zaman kupayı aldığını biliyorum ama birkaç birkaç sene sonra siz kaybedersiniz, biz Fenerbahçe ma- maçı maçında yersek yenersek siz kaybeder.
Hı. Bunu bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Siz ikinciye düşerseniz bir birinci.
Amin, <laughs> amin.
Sizin kadar istiyoruz artık. Allah sizlere de nasip etsin. Her sene her sene şampiyonluk bu nedir? Hadi bizi geç. Bizi geç.
Sana
on sene oldu. Şu kız doğalı on sene oldu. Hiç şampiyonluk yüzü görmemiş. Yazıktır, günahtır.
sana resim dersinden sözlü olarak sıfır veriyorum kızım. Kaldım bu dersten.
Resim dersi sözlü mü olur hocam ya?
Evet. Olur. Ben yaptım olur.
Tamam hocam.
Sözlüden sıfır verdim.
Peki hocam.
Sizce nasıl gidiyor?
Artist artist konuşuyorsun burada.
Hocam Galatasaray.
Kim öğretmen kim öğrenci bilelim ya.
Pardon pardon hocam.
Kendimi kalk tek ayak üstünde dur.
Hocam resim yapıyor.
Kalk tek ayak üstünde dur.
Yapma hocam.
Tek ayak üstünde.
Hocam kazanacak.
Hemen.
Zaten zor karakteri bana kakaladınız.
Hemen hemen tek ayak üstünde duracaksın. Tek ayak üstünde dur. on beş saniye. Evet.
Hocam ama onun karakteri çok kolay.
on. Şey, bir, iki, üç.
Kolay mı ya bu?
Rüyacığım sen devam et. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hocam tek ayakta
Son beş saniye. Bak düştün. Düştün. Baştan başlayacaksın.
düşmedim düşmedim. Ya ama hocam ya.
bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Geç yerine. Bir daha böyle konuşursan bu sefer daha uzun bir süre şey yapacağım.
Brawl Stars Juju karakteri.
Tamam hocam tamam. Söylemiyorum bir şey.
Gerçekten.
Brawl Stars Juju karakteri.
Fenerbahçe için dua ediyorum. Arkadaşlar merak etmeyin, ben de dua ediyorum Fenerbahçe için.
Rüyacığım gerçekten çok başarılı gidiyorsun değil mi?
Ya ekranım kapandı.
Yardımcı öğretmenim.
Yardımcı olabilir misiniz?
Yardımcı öğretmenim yardımcı olun. Rüyanın ekranı kapanmış. Heh, açtım. Açtım kızım, açtım. Evet.
Brawl Stars Juju
Oh.
Sen neye göre boyuyorsun acaba Başak?
karakteri.
Buradan baktım hocam ben.
Ha, hiç böyle kafana göre boyuyormuş gibi geliyor.
Ben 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 e, F B'li olsam da F B'li yapacağım demiştim. Kararımı değiştirdim. Renkli renkli yapıyorum bakın.
Aferin sana. Yardımcı öğretmenim, Rüya çok güzel gidiyor değil mi? Sizin görüşleriniz nasıl? Bir bakar mısınız?
Bence bence ikisi de ilerleme kaydediyor.
Gel.
Gerçekten mi?
Ama ama bence
Çok teşekkür ederim hocam.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bakın benim gibi tarafsız olun. Benim gibi tarafsız olun. Rüya daha iyi değil mi?
Aynen.
bence şu anda Rüya daha hassas yapmaya çalışıyor. Ama Başak ablanız da böyle e, şey yapmaya çalışıyor. Böyle has, güzel yapmaya çalışıyor ama hızlı hızlı yapmaya çalışıyor süre olduğu için.
Evet, onun farkındayım gerçekten.
Hızlı mıyım sizce canım hocam benim? Beni bir tek müdür yardımcısı anlıyor, o da yanlış anlıyor ama olsun.
Müdür yardımcısını değiştirmeyi düşünüyoruz işte. <laughs>
Tamam kabul. Ben giderim bu okuldan.
Ya, hocam siz nereye gidiyorsanız ben de
Kabul.
Bu okul, bakın bu okul öğrenci
oraya.
Evet.
kayıran öğretmenleri asla kabul etmiyor gerçekten.
Asla.
Biz bunu Rüya'nın babasıyla da oturduk konuştuk geçen gün.
<laughs> Tabii.
O yüzden
Ama sen tabii yine tam duymadın, kulaklığın bozuk olduğu için değil mi?
kulaklığım bozuktu, kendisi de evet şey yaptı. Bu kulaklıkla olmaz hocam dedi.
Ya. Siz ne dediniz hocam?
Ben de dedim hocam yani kabul edemem kusura bakmayın dedi. O da dedi ki neyi kabul edemezsin? <laughs>
O zaman o zaman o zaman o zaman bakın, o zaman neden telefonla tek kulaklığında kulaklığını takıyorsun ki? Telefonu kullansana.
Sayın müdür yardımcısı lütfen. Lütfen olayı karıştırmıyorum. Rüyacığım sen devam et kızım.
Tabii ki de öğretmenim.
Sen devam et.
Devam ediyorum ben.
Sen devam et. Baban nasıl, iyi mi peki?
Babam da iyi öğretmenim ya. Bu aralar e, gelir artmış bayağı. Şey kazanıyormuş bayağı.
İyi mi? Aman kazansın.
Bitcoin işlerine falan girmiş bayağı.
Kazansın. Maşallah maşallah. Nazar değmesin.
O Allah'tan ondan size hocam tabii.
Estağfurullah öyle bir şey yok. Ne?
Girme sakın.
Kalk kalk ayağa onda, onda.
Hocam yapma.
Kalk, kalk on saniye.
Hocam ne olur. Ne olur.
on saniye.
Ya bak çok hızlı gidiyor boyamada. Zaten çok teferruatlı bir boyama. Ne olur hocam.
on saniye ayakta duracaksın. Sen öğretmenine hakaret ettin az önce.
Asla hocam olur mu öyle şey?
Benim gibi tarafsız bir öğretmene hakaret ettin.
Ya
Hocam ne olur ya.
Evet.
böyle tarafsız öğretmene hakaret edilir mi Allah aşkına ya?
on, dokuz, sekiz, yedi,
Dokuz. Sekiz. Böyle yan yana gidiyor gibi.
<laughs>
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
İki, bir.
Evet, geç yerine. Bir daha aynı şey tekrarlanırsa gerçekten.
Oturdum hocam. Yok hocam yapmam, merak
Ya
Hocam ne
etmeyin.
arkadaşlar.
kadar kaldı? Kaç dakikamız kaldı?
Sen rahat rahat yap Rüyacığım. Senin iki dakikan kaldı.
Hocam iki dakika yetmez ama.
iki dakika, bak şuna bak. Ne kadar oyalandın, o kadar gittin kalktın ayaklarda tek ayak üstünde durdun.
Hocam ama siz dediniz tek ayak üstüne dur diye.
Dersi böldün. Hocana saygısızlık yaptın.
Bence bence şey yapalım. Bence bence öğretmenimiz. Bence birazcık iki dakika çok az. Daha yedi dakikanın yedi dakikada bir dakika bile geçmedi.
Geçti geçti yardımcı öğretmenim. Sizi de değiştirmenin vakti iyice gelmiş gerçekten. Her dediğime de bir şey buluyor bu da. Değil mi Rüyacığım?
Ne, ne olur böyle.
Babanla konuşalım bu konuyu.
Canım benim.
Babam.
<laughs> Evet, nasıl gidiyor?
Ya benim ekranı sürekli kapalı.
Güzel gidiyor hocam ya. Kırmızıda çok boyamam var. Ee, ama kırmızım o kadar şey değil. Ee, iyi boyamıyor ve de ne yalan söyleyeyim. Ee, çok ayrıntılı bir şey. Aralarda şey yaptığım oldu yani.
Karakter.
Karakter çok ayrıntılıymış gerçekten. Bana en zor karakter düşmüş burada.
Ben verdim onu. Video video başlamadan önce onu ben verdim işte.
Al işte müdür yardımcımıza bak. Hocam güvendim ben size. Niye böyle yaptınız ya?
Rüyacığım sen neler? Bir şey demek ister misin burada?
Ya ben de ne diyebilirim? Aa, saçım koptu. <laughs>
Aa, saçı koptu.
Hayır.
Rüya, Rüya'nın saçı koptu.
Hayır.
Gerçekten bu kızın saçı koptu yani. Bakın arkadaşlar.
Olamaz.
Bence onun için bence onun için
Canı yandı mı yavrum? Revire gitmek ister misin?
bence onun için karşı takımı kar bence ka, onun için karşı takımı on saniye veririm.
Hocam revir az. Hocam bir şey söyleyeceğim. Revir şey olabilir. Saçı koptu sonuçta.
Rüya, ben babanı arayayım bir saniye kızım. Şey yaptı, bilgi vereyim.
Tabii bilgi verin hocam, bilgi verin. Ne olur ne olmaz size patlar kabak. Selamınızı almaz görürsünüz.
Alo, merhaba, nasılsınız?
Hocam duymuyorsunuz, duymuyorsunuz.
E, az geliyor, kulaklıktan dolayı sesim az geliyor. E, küçük bir kaza yaşadık da hani merak etmeyin. Rüya şimdi işte boyama challenge'da çok heyecanlıydı ya. E, şey yaparken e, kaleme saçı takıldı ve üç dört tel saçı şey yaptı, koptu. Hani biz revire falan gitmek ister misin dedik ama ben size yine de bilgi vereyim dedim gerçekten. Evet, yok devam ediyor hala. Ondan sonra olmadı hastaneye götürelim. Tabii ben özellikle gö- kendim götürürüm, ambulans çağırıp götüreceğim. Tamam, tamam, hiç merak etmeyin. Tamam, tamam. Tamam, daha iyi sesimin geleceği günlerde inşallah görüşürüz. Gerçekten. Rüyacığım babanla konuştuk. Ee, bu challenge bittikten sonra bir hastaneye görünmekte fayda var. Sonuçta hani saçın koptu.
Büyük bir olay yani benim için.
Gerçekten saçın koptu. Çok üzüldüm gerçekten.
Gerçekten.
Bak tüylerim diken diken oldu gerçekten yaşadığımla.
Saçım başım oldu. Değil mi hocam? Ben de aynı şekilde. Ben de aynı şekilde.
Sen arkadaşının şeyiyle dalga mı geçiyorsun? Kalk ayakta dur.
Yok hocam üzüldüm. Hocam yapmayın.
Kalk ayakta dur beş saniye. beş saniye ayakta dur.
Hocam çok az kaldı ya.
beş saniye ayakta dur.
Hocam beş az ya, biraz Daha dursun.
bir, iki, üç, dört, beş, bir saniye.
dört, beş.
Ben de demedim. altı, yedi. Tam iki saniyede Rüya için devam et gel.
Teşekkür ederim Rüyacığım, ay, ay, öğretmenim.
Evet Rüyacığım, senin süren birazcık daha var ama senin süren bitmek üzere. Çünkü sen oyalandın.
Hocam eşit.
O kadar çok oyalandın ki.
Ben nasıl benim ben nasıl gidiyorum?
Sen, sen öğretmensin zaten hocam.
Hocam.
Sizlik sıkıntı yok. Evet ama senin süren bitmek üzere gerçekten.
Nasıl bitmek üzere hocam ya?
Bitmek üzere.
Ya benim kalemlerimi açık bırakma ama lütfen.
Ho-
Ben böyle kalemlerimi boyama yapamam.
Arkadaşının kalemlerini açık bırakıyorsun.
Evet. Ben açık kalemle nasıl boyama yapabilirim yani?
Haklısın arkadaşım da şöyle bir durum söz konusu şu anda. Hoca ikide bir beni kaldırıyor. Geri...
Ben mi kaldırdım? Kendi yaptıkların yüzünden kimseyi suçlama Başak.
Tamam hocam.
Hakaret ettin hocam.
Hakaret ettin bana.
Ben mi?
Evet.
Tövbe hocam, hiç yapmam öyle şeyler.
Bak daha daha yarısını bile tamamlayamamışsın boyamanın.
Benim
Halen daha şeysin.
Ne yapayım hocam, çok zor ya.
Evet Rüyacığım, sen de birazcık artık hızlı bir şekilde şey yap yani.
Hızlanıyorum ben de öğretmenim.
Boya artık nasıl olsa sen şey ee,
Ha, söyleyin hocam, <laughs> söyleyin.
şey hastaneye gitmemiz gerekiyor o
İçinizden geleni şey yapın ya.
Evet, hastaneye
yüzden.
Hocam isterseniz siz şey yapın, alın götürün Rüyayı.
gideceğiz.
Ben yaparım burada kendi kendime çalışmamı.
Yok.
ama ama bence sen şu anda çok birazcık geç kaldın diye şu anda hoca sana bir şeyler verdi diye sen kazanmak istiyorsun. Sen ondan dolayı onun gitmesini istiyorsun.
Yok.
Hocam bunu götür. O rüya onu bitirmeden götüremezsiniz. O kendisi kazanmak istiyor.
Ben bak hoca da anladı senin ne mal olduğunu, gördün mü?
Ben anladım.
Evet hocam.
Kaç yaşına gelmişsin hala ortaokuldasın.
Hababam sınıfı gibi düşün.
Evet Rüyacığım, ne durumdayız?
Ben de bitirmek üzereyim hocam.
Evet Rüyacığım, söyle sen bitirmeye yakın hemen şey yapalım. Geri sayıma başlayalım.
Bitiririz hocam. Hiç sıkıntı olmaz. Hemen bitiririz.
Bak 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 görüyor musun? Bak bu kadar özensiz sadece şey yapmak için yani hepsini aynı renge, hepsini aynı renge boyamış geçmiş yani.
Hocam ama hızlı ol dediniz.
Birazcık insan özenir.
Hocam bir dakika, karakter de böyle zaten. Ya bir bakın.
Birazcık insan. Bana karakteri göster. Bana karakterden bahsetme. Ben biliyorum senin nasıl bir karakterde olduğunu. Ben bana kapat onu. Kapat onu. Kapat, görmek istemiyorum.
Hocam ama ya.
Kapat, görmek istemiyorum.
Eşit davranın. Biraz adaletli lütfen. Birazcık.
Kalk ayağa, beş saniye ayakta dur.
Az. Tamam.
Ayakta dur beş saniye hemen. Rüyacığım ne durumdasın? bir,
Hemen bitirmek üzereyim öğretmenim.
iki,
Şu son dokunuşlarımı yapıyorum.
Hocam hadi. Hocam az kaldı.
üç,
Hocam çok az kaldı.
dört, dört buçuk,
Hocam dört buçuk ne dört beş hadi.
beş. Otur. Bitti mi Rüya?
Heh, teşekkür ederim.
Bitti mi Rüya?
Bir dakika.
Evet artık geri sayım başlıyor arkadaşlar.
Bitti.
O beş, dört, üç, iki, bir. Kalemini bırak. Kalem bırak. Kalem bırak.
Ama ben bırakabilirim.
Hocamı bırakmadan.
Kalem bırak. Sen kafama göre.
Hocam hala çiziyor.
Bıraktım.
Sen arkadaşınla ilgilenme. Kendi önüne bak.
Hocam nasıl olmuş?
Ben ben
Gerçekçi olun.
Bir saniye.
Şimdi bir dakika. Bir buna bakın, bir de buna bakın.
Sen arkadaşınınkini bir bırakır mısın lütfen? Lütfen.
ben normalde
Çok şımardın sen ha. Babanı çağıracağım, gelsin konuşacağım.
Selamını söyleyeyim mi hocam? Gelir hocam, nedir yani? Evet hazırız.
Evet, önce şeyle başlayalım.
Evet. Ben de ben de birazcık geç kaldım.
Şununla başlayalım. Başak.
Efendim hocam.
Bakıyorum birazcık e, karakter olarak seni yansıtmış bu. <laughs>
Hocam.
Yani ben tarafsız bir öğretmenim. Bu kadar özensiz hayatımda bir boyama gerçekten görmedim.
Ya çok özür dilerim, bir şey söyleyeyim.
Gerçekten görmedim.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu karakteri muhtemelen hepiniz biliyorsunuz zaten. Tip birebir aynısı olmasa da bence oldukça iyi boyadım. Bu boyama ile ilgili yorumlarınızı yazın gerçekten. Fena değiller, benim için okey arkadaşlar.
Bence hocam bence de güzel olmuş bence.
Çok teşekkür ederim Müdür Yardımcım. Siz iyi ki varsınız.
Siz bu, bu sene sonunda okuldan şey yapalım, sizin ilişkinizi keselim Sayın Müdür Yardımcım. Evet. Çok özensiz bir boyamayla. Evet, tamamını bitirmişsin ama baksana. Böyle yalap şap gerçekten bunu böyle bırakalım. Rüyacığım seninkine de bakabilir miyiz kızım?
Benimkini de hemen vereyim. Şöyle gerçeğini de göstereyim.
Şöyle gerçeğine de bir bakalım. Bakın en ufak bir fark ben göremiyorum gerçekten.
Bir şey söyleyeyim, bu kadar kolay, bu kadar zor bir çalışma veremezsiniz ama hocam.
Gerçekten sen kendi kağıdın hakkında yorum yap. Arkadaşının hakkında değil lütfen. Gerçekten Rüyacığım seni tebrik ederim.
Güzel olmuş, Allah var.
Sana sormadım.
Hocam burada yazı yoktu, kendi yazmış ama yasak değil miydi?
Sana sormadık. Bak kendiliğinden bir şeyler katmış.
E ben yapsam?
Sende, sende hiçbir şey yok. Kendiliğinden bir yaratıcılık bir şeyler katmış. Rüyacığım babana çok selamlarımı ilet.
Hem bir şey söyleyeceğim. Hmm, mesela bunlar, bu yazılar olmasaydı. Mesela bu karakteri bilmeyen bir kişi bu karakterin ismini nasıl bilecekti? Ben de mesela herkese yazım var.
Kesinlikle. Rüyacığım seni gerçekten ta- takdir ediyorum.
Teşekkür ediyorum öğretmenim.
Ee, alnının akıyla helal olsun, sen kazandın gerçekten.
Çok teşekkür ederim öğretmenim.
Hani şimdi de şey yapalım. E, şu saçların koptuğu için bir ambulans çağırıyorum ben.
Bir ambulans çağırayım ben hemen.
Şey yapalım.
yüz on iki arayayım ben.
Hastaneye bir gidelim. Babana çok selamlarımı ilet. Öğretmenin benimle böyle ilgilendi diye anlat ona akşamleyin, tamam mı? Canım kızım. Tamam. O zaman
Şey söyleme, telefonda ses tam gelmiyor de, kulaklık de, onu, onu unutma arkadaşım.
Bir, bir.
arkadaşlar videomuzu beğenmeyi
Ben de babama söyleyeceğim sana bir kulaklık alsın de, kaç para lan bu kulaklık?
videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de benim benim gibi tarafsız öğretmen Can olarak e, Rüya'nın ne kadar daha güzel o şey yaptığını, boyadığını yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum gerçekten.
Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.